Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Linktree nedir, nasıl kullanılır onu anlatıyor olacağım. Dilerseniz direkt başlayalım. Linktree'nin orijinal sayfasını direkt giriyoruz. Ben bunun linkini sizlere açıklama kısmında veriyor olacağım. Direkt buradan ben Türkçe yaptım. Siz de sağ tıklayarak Türkçe diline çevir diyerek veya buradan Türkçe yapabilirsiniz. Ücretsiz başlayına tıklayın. Tıkladıktan sonra gelecek formda e, buradaki alanları dolduruyoruz. İşte burada gereken bilgiler, e, kullanıcı adı vesaire e, doldur, doldurmamızı yaptıktan sonra e, direkt bize bir e-posta gönderiyor. E-postada verdiğimiz, yani oraya girdiğimiz linki doğrulamamızı istiyor. Verifiye etmemizi istiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten e, direkt olaraktan size kullanım hakkı verecek ve ücretsiz olarak kullanım yapabileceksiniz. <clears throat> Bunun dışında e, ilk olarak gelen ekran admin kısmı, yani e, linkler kısmı oluyor. Burayı da bir Türkçe yapalım hemen hızlıca. Burada e, ömür boyu analitik diyor. Yani bu, kim görüntülemiş, linkinize kimler tıklamış, bunları gösteriyor. Ben on yedi tıklama almışım, otuz üç görüntüleme almışım. Buraya hemen yeni bağlantı ekle diyerekten siz de bir yeni bağlantı ekleyebilirsiniz. Yeni bağlantı ekleyeceğimiz bağlantının hemen zaten en üstte geliyor. Buradan üst veya alt ayarları yapabiliyoruz. Ben üstte direkt örnek diyerekten bir e, örnek oluşturacağım. <clears throat> Örnek oluşturmamın ardından buraya bir YouTube linki koyacağım. Tabii ki bu da bir e, örnek YouTube linki olacak. Bunu koyduktan sonra zaten buraya e, yükleniyor kısmı geliyor. Burada otomatik olaraktan buraya geliyor yaptığımız iş, işlem. Bunun ardından hemen şuradaki e, görsel galeri kısmına tıklayaraktan buraya bir e, görsel eklememiz gerekiyor. Kendi küçük resminizi yükleyebiliyorsunuz veya e, linke, Linktree'nin içinde e, bulunan kısımdan YouTube linki ekleyebiliyoruz. Buradan YouTube araması yaparaktan böyle simge ekleyebiliyoruz. Onun dışında kaldır deyip bilgisayarımızdan da seçebiliyoruz. <clears throat> Tıkladığımızda yüklenecek dosya seçeneğine tıkladığımızda buradan seçeceğimiz e, dosyayı eklememizi istiyor buraya. Ben direkt olaraktan buraya hemen e, buradan eklemek istiyorum. Buradan ekledim. Bu görsellerin hepsini ben sizlere vereceğim. YouTube, Instagram bunları biraz uğraştırıyor. O yüzden siz uğraşmayın diye ben hızlıca sizlere veriyor olacağım. Zaman kaybı yaşamayın. Şimdi e, burayı anladığımıza göre burada yapacağımız başka bir işlem yok zaten. Yani e, burada direkt eklediğimizde şu an kullanılabilir hale geliyor. Buradan da zaten tıkladığımızda canlı olarak için çalışıyor burası. Şöyle tıkladığımızda.
Ee, şimdi görünüm kısmına geçiyoruz. Görünüm kısmı bu arka panelin, e, ayarlayabileceğimiz kısım, arka temayı ayarlayabileceğimiz kısım. Ücretsiz kullanım, e, olaraktan kullandığımız için size direkt, e, şu yaprak, e, çevirmesi yapmış. Bu böyle gelecektir muhtemelen. Ben de böyle gelmişti ilk açtığımda. Ben bunu direkt, e, bunu seçtim. Güzeldi, makul, makul bir, e, temaydı. Bu yüzden ben de bunu seçtim. Buradan, e, profil fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz. Bu üste geliyor. Tabii ki profil fotoğrafı eklemeniz iyi olacaktır sizin için. Buradan direkt bir resim seçerek, e, kendi resmini yükleyerek, yükle kısmına tıklayarak buradan yine aynı şekilde görsel seçebilirsiniz. Burada, e, hemen biyografinizi girebilirsiniz. Ben biyografi girmedim. Gerek duymadım biyografi girmeye. Bunun dışında, e, buradaki pro kısımlar zaten bize hitap etmediği için, biz ücretsiz kullanacağımız için burada yapacağımız başka bir işlem yok. O yüzden direkt ayarlara geçiyorum. Ayarlar kısmında burası yine, e, aynı link kısmı gibi oluyor. Yani şu aşağıya aşağı kısmı ekliyor. Eğer siz zaten burayı sosyal medya profillerinizi, linklerinizi kullanmak için, e, düzenliyor, düzenleyecekseniz bunları eklemenizi önermiyorum veya, e, ekleyebilirsiniz benim gibi. Fark etmiyor zaten burası. Ben böyle kullandığım için burayı da kullanıyorum yani. <clears throat> Sosyal bağlantılar kısmı var. Evet, e, burası tam olarak şu aşağıdaki kısım. E-posta direkt buraya geliyor. Twitter, e, kullanıcı adımız zaten buraya geliyor. Dediğim gibi burada istediğiniz linkleri ekleyebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımızda profesyonel kısımda da pro alanı var. Yani bizim ücretsiz sürümümüzü yükselteceğimiz alan var. Aylık altı dolar ödeyerek de bunu, e, yükseltebiliyoruz. Tabii ki ben ücretsiz kullanım, e, kullanmak istiyorum. Bunun dışında herhangi bir şey yok. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.